Ya çalıştığı iş yerinde işe gitti. Orada Allah göstermesin bir yolda giderken ya da gelirken ya da fabrikada iş yerinde bir kaza olsa, o kişi iş kazasından vefat etse, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o kimsenin ailesinin rızkını temin yolunda öldüğünden, vefat ettiğinden dolayı şehit hükmündedir diyor. Allahu Ekber. Yani bu çalışmaya bundan büyük bir değer verilir mi ya? Hatta size şu müjdeyi de vereyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişi gidip çalıştığı zaman iş yerinde efendim ne işi yapıyorsa bağında, bahçesinde, fabrikasında çalışırken bunu cemaate duyuracağız mı yoksa? Tamam, bilgim olsun diye. Evet, cenaze varmış, cenaze gitmiş. Allah rahmet eylesin. Hepimizi de imanlı olarak vefat etmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Bir gün biz de gideceğiz, bizim de ardımızdan cenaze gitti diyecekler. İnşallah hayırla gideriz, salih amellerle gideriz, ibadetlerle gideriz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, evet, ne anlattığımı unuttum. Araya laf giyince. Evet, hatırlayan varsa, iş kazası. Evet, bu gençler gerçekten bizim geleceğimiz. Allah razı olsun. Rabbim geleceğini de, akıbetini de bütün gençlerimizi, hepimizin güzel eylesin inşallah. Sana da, bütün bekarlara da saliha bir hanım nasip eylesin zamanınız geldiğinde inşallah. Kişi gittiği zaman Allah'ın izniyle çalışmaya gidiyor, çalışıyor. Ailesinin rızkı için çalışıyor, gayret ediyor. Ve yorgun argın eve dönüyor. Eve geldi, pili bitmiş adeta. Hani öyle oluyor ya, tabii işten işe değişiyor. Ama böyle bir durum düşünün ki siz gittiniz, çalıştınız, yorgun argın döndünüz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin rızkı için gidip çalışan, yorgun argın, o efendim evine gelen o Müslüman için şu müjdeyi veriyor ki Allahu Teala kişinin işlemiş olduğu öyle günahlar vardır ki o günahları şu bu değil, ancak Allah yolunda ailesinin rızkını temin için çalışıp da yorulması o günahları bağışlattırır, o günahlara kefarettir diyor. Allahu Ekber. Çalışıyoruz, yoruluyoruz, günahlarımız bağışlanıyor. Hatta öyle bağışlanmayacak günahlarımız var ki o sebeple bağışlanıyor. Ya hocam bunun esprisi ne? Yani buradaki hikmet nedir? Yani ne güzel bir hikmet, ne güzel bir temel ilke var ki biz çalıştığımız zaman helalinden kazanacağız, harama bulaşmayacağız ve ailemizi de efendim merde de namerde de kimseye muhtaç etmeyeceğiz. İşte temel espri bu. Herkes ailesini korursa, çoluk çocuğunu korursa, maddi ve manevi olarak ihtiyaçlarını giderirse ne olur? Allah'ın izniyle ailemiz sağlam olur. Aile sağlam olursa millet sağlam olur. Millet sağlam olursa devlet sağlam olur. Devlet sağlam olursa ümmeti Muhammed sağlam olur. Biz de bunu istiyoruz elhamdülillah. Rabbimiz ailemizi, milletimizi, devletimizi, ümmeti Muhammed'i razı olduğu bir şekilde sapasağlam olan kullarından eylesin.